Burada Risale-i Nur'u dava edinmekten ziyade burada bir rant kavgası var. Yani bir rant.
Risale-i Nur'u dava edinmekten ziyade Risale-i Nur'u mahkemeye davaya düşürmek diyebiliriz.
Evet.
Evet, tabii tabii.
Ve yok bir de oradan hani yani yayın evleri oluşturuluyor.
Rant şeyi var.
Yani farklı cemaatler oluşmuş. Onların yayın evleri var ve burada yani Risale-i Nur kurumları işte gelirini geliştirmek, işte bu arada birilerinin geçimini temin etmek, birilerinin iyi primler kazanmasını yayın evlerini temin etmek için bir araca maalesef dönüştürmüş durumda.
Orada şey ne abi?
Yani maalesef
Oradaki ölçü ne? Hani Üstad zamanında da biliyoruz Risale-i Nur basılıyor, parayla satılıyor.
evet. Evet.
O üstad oradaki tasarrufu nasıl yapıyor?
Yani üstadın yine şeyleri ortada.
Ölçü ne orada yani?
Orada. Daha önceki programda söylemiştik ama Ömer'in inşallah mani olmadı. Ben araya girmiş oldum.
Yo yo, devam edelim. İyi, karşılıklı daha iyi.
Hani Emirdağ alakasında üstadın mektupları var. Birden fazla mektup var hatta o konuda. Hani tabiri neyse Bediuzzaman yani Risale-i Nur'un telif gelirlerini bir havuz gibi düşünmüş. Yani telifinden hasıl olan o gelirler o havuzda toplanıyor ve o gene Risale-i Nur için harcanıyor ve hayatını Risale-i Nur'a vakfetmiş.
Evet.
Hani talebeler için harcanacak. Hani nedir? Yani tamamen bütün ömrünü, bütün mesaisini Risale-i hizmet için harcayabilsin. Maişet meselesi olmasın, maişetini oradan temin etsin diye. Ama hani bu anlamda bakarsak yani yayın evleri, yayın evlerinde köşeleri tutmuş diyeyim ki isimler, primler vesaireler vesaireler. Yani böyle bir tabloyla da karşılaşabiliriz. Öbür tarafta hayatını Risale-i Nur'a vakfetmiş ve vakfetmek isteyen ama o yapılar içerisinde olmadığı için aynı zamanda maişet için çalışıp çabalamak hani durumda olan kişilerle de karşılaşabiliriz. Yani burada yani mesele hani Bediüzzaman'ın ortaya koyduğu şeye göre hani süreç içerisinde yani herkes böyledir demiyorum.
Yani.
Yani burada yani Bediüzzaman'ın miras bıraktığı şekilde meseleyi sürdürmeye çalışan yayın evleri veya kuruluşlar hani olduğunu düşünüyorum. Allah onlardan razı olsun öylelerinden. Ama yani Risale-i Nur'un aynı anda 20 küsür yayın evi tarafından yani neşrediliyor olma hadisesi yani Risale-i Nur'a sahip çıkma meselesinden öte Risale-i Nur'un gelirine sahip çıkma meselesidir. Bunu da tespit edelim ve orada da yani Bediüzzaman'ın herkesin Bediüzzaman'ın vasiyetine ve miras bıraktığı şeye göre davrandığını da maalesef söyleyemeyiz.
Yani eserin